ama sana da Elif Elmas'ı sormak istiyorum.
Hı hı. Oo.
Elif, önce bir Icardi yorumu da yapabilirsin. Elif Elmas, Burhancan Terzi paylaştı. Sonrasında başka gazetelerde çıktı. Milliyet Gazetesi Galatasaray Napoli'den Elif Elmas'ı kadrosuna katmak istiyor demiş. Milliyet Gazetesi'nin bir haberi. Yine Burhancan Terzi ne demiş? Elif Elmas'ın Napoli'de ilk 11 oynamaması bir avantaj. Menajer Gardi oyuncunun temsilcisi ve oyuncuyu Galatasaray'a ikna edebilir denmiş. Hani ikna olma noktası da şu.
Evet.
Adam Fenerbahçe'de oynadı. Fenerbahçe'den Napoli'ye gitti. Bu bağlamda 24 yaşında Makedon bu futbolcu.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ben açıkçası çok Galatasaray'a gelebileceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Esas pozisyonu 8 numara ama kanat ve 10 numara da yazılmış ama bence iyi bir 8 numara adayı. Böyle söyleyelim. İyi bir 8 numara diyelim. Bu sezonda 14 maçta 2 gol atmış.
Hı hı.
Elif Elmas ister misin? Elif Elmas'ın gelme ihtimali nedir sence?
Şimdi ilk olarak şunu ekleyeyim Eyüp abi. Galatasaray takımının çok önemli bir omurgası oluşmaya başladı. Bu omurganın içinde Muslera, Abdülkerim Sanchez, Lucas Torreira, Mauro Icardi gibi oyuncular var. Sacha Boey tabii bir tarafta. Bu oyunculardan bir tanesi Galatasaray ara transferde çıktığı an Galatasaray omurgasını bozacaktır. Ondan sonra nasıl hamle yapar onu bilemem. Mesela daha önce belli hamleler yapmıştı. Galatasaray Serdar Aziz'e teşekkür etti. Pat bir baktık Marcao ile Luyindama geldi. Galatasaray şampiyon oldu. Böyle bir şey varsa, esneklik varsa Icardi dışında bunları yapabilir. Ama eğer Icardi ile ilgili bir ticari bir olay olursa Galatasaray Icardi'yi sadece göndermez. Galatasaray marka değerinden belli bir değer göndermiş olur. Galatasaray'ın bir de bunu düşünmesi lazım. Saha içinde değil, saha dışında. Yani Galatasaray Beşiktaş Başkanı adayının torununa Galatasaray Icardi selamı yaptırtan bir oyuncusu varsa bu oyuncuyu Galatasaray'da emekli yaptıracak abi her şekilde. Tamam, bunu bir kenara yazalım. Bu birincisi.
1. Elif Elmas.
İkincisi Elif Elmas. Bak, Elif Elmas Galatasaray'ın istediği oyuncu mudur? Kesinlikle. Lucas'ın yanına partner olur mu? %100. Bildiğim kadarıyla yerli sınırında da elini rahatlatır mı? Rahatlatır. Kerem Demirbay'dan farklı özelliği nedir? Elif Elmas kanat oynayabilecek kadar merkezden delici özelliği olan bir 8 numaradır. Elif Elmas gelir mi Galatasaray'a? Eğer Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde devam ederse neden gelmesin? Süre alamıyorsa. Elif Elmas milli takım oyuncusu. Elif Elmas oynamak ister, oyun süresi almak ister. İşin finansal boyutunu bilmiyorum. Yani Galatasaray'ın Elif Elmas'ın bonservisini alması çok ütopik bir olay olur zaten. Çok zor bir olay olur.
Ben zaten bir bilgi vereceğim. Sabah bir görüşme yaptım. Musa, senden de Elif Elmas ister misin yorumu alayım. Sonrasında çok güvendiğim, çok sağlam bir isimden Elif Elmas'la ilgili aldığım bilgiyi aktaracağım sizlere. Evet Musa.
Ya Elif Elmas sonuçta Bence iyi de bir performans gösteriyor kulübünde ve buradan da iyi bir rakama gitti. O rakamın da üstüne herhalde kulübü bedavaya çakıl taşına vereceklerini düşünmüyorum. Sen o paralara çıkacaksan burada o rakam Elif Elmas'a doğru rakam mı? Bu tartışılabilir ama yani ben iş yapabileceğini düşünüyorum ama ben Elif Elmas'a gitmezdim. Daha böyle hani maddi anlamda seni zorlamayacak ve çünkü hala da bizim finansal bir sıkıntımız var. O yüzden de ben Elif Elmas'a gitmezdim abi. Yani kalitesine bir şey demiyorum ama muhtemelen sen rakamı vereceksin. Çok yüksek yukarıda bir fiyat istiyorlardır yani.
Şimdi Musa, Elif Elmas'a burada Transfermarkt sitesi 26 milyon euro bonservis biçmiş. Kimse 26 vermez. Öncelikle bunu söyleyelim. Alper de bana katılacaktır. Napoli'de düzenli 11 oynamıyor. Arada gol atıyor bilmem ne falan filan. Hamle oyuncusu. Kimse hamle oyuncusuna da 26 milyon euro vermez. Bunu belirtelim. Ama şimdi arkadaşlar burada Roman demiş ki Elif Kerem'den çok mu iyi? Kanat olarak düşünülmüyor Elif Elmas.
Evet.
Elif Elmas'ın pozisyonu 8 numara olarak düşünülüyor. Ama bizim 8 numarada aradığımız oyuncu daha güçlü ve daha agresif. Şimdi Elif Elmas'ta Alper bence o agresifite yok. Yani ne var? İşte mobilasyon var. Yani tempolu git gel yapar. Box to box oynar. Spacing yani alan paylaşımı yapar. Ama bir Melo kadar, bir Fernando Reges kadar, ne bileyim bir Torreira kadar 6-8'lerden bahsediyorum.
Yok.
Veya bir Selçuk İnan kadar defansif katkı veremez. O yüzden doğru figür olduğunu düşünmüyorum. Şimdi bak Selahattin Eyüp'ü yazmış. 15-18 arası para isterler Elif Elmas için. Ya bir, Elif Elmas'la ilgili Galatasaray'ın hiçbir teması olmamış. İki, Elif Elmas Gardi yani menajeri muhtemelen takımı arıyor ve Galatasaray opsiyonlardan biri olarak görüyor. Eyvallah, güzel. Ama Galatasaray arkadaşlar Emil Brevi'ye 7-8 veremediği 4'e 5'e indirmeye noktasında veya Ndidi yine 4-5 civarı bitirebilir miyiz diye 6-8 arıyorken 15 hadi 2 daha kırdım 13 milyon euro Elif Elmas'a veremez. Napoli'de 4-5 milyon euroya Elif Elmas'ı satmaz. Yani bu transfer Alper, hani ben de başka bir senaryoda Elif Elmas'ı isterdim ama şu senaryoda 15, 12, 13, 15 civarı bir bonservisle Galatasaray'ın Elif Elmas'ı transfer etmesi mümkün değil. Şu ana kadar da bir temas olmamış durumda.
Yanlış. Evet, yanlış olur ama kiralık olarak gelecekse mesela 1,5 yıllık kiralık ben isterim abi. Şundan dolayı isterim. Sana katılıyorum. Melo'nun, Fernando Reges'in, Lucas Torreira'nın savunmadaki dinamizmini vermez.
Ama hem Kerem Demirbay'dan hem Sergio Oliveira'dan hem de Ndombele'den çok daha fazla skor etki yapar abi. Yani mesela şöyle bir üçlü olabilir. Lucas Torreira, Kaan Ayhan, Elif Elmas. Bu tehlikeli bir üçlü olur.
Gibi.
Evet.
10 numara gibi. Hatta bak ben sana şöyle söyleyeyim.
Evet, evet.
Torreira, Emil Breivik, Elif. Böyle bir üçlü de olur.
Tabii. İnanılmaz, inanılmaz.
Yani burası çok kompakt kalır.
Evet.
Hatta biz Ndidi ile de bunu yapabiliriz. Ndidi, Elif Elmas, Torreira veya Ndidi, Emil Breivik, Torreira.
Doğru.
Burası çok dinamik olur. Bu yapılara evet ama buradaki sıkıntı arkadaşlar parasal anlamda bir sıkıntı.
Yok.
Yani Galatasaray bu bütçelere çıkamaz. Birkaç tane mesaj okuyalım, sonra bir kaleci soracağım sizlere. Lütfen yayını like yapalım arkadaşlar. Ne Elif'i yerli olsa bir nebze anlayacağım. Yabancı sınırındaki Elif'i ne yapalım? Elif yerli olarak oynayabiliyor diye hatırlıyorum ama çok da emin değilim.
Yabancıysa zaten hiç girilmemesi lazım abi.
Evet. Breivik'i almak varken Elif Elmas her anlamda gereksiz. İkinize yine soruyorum Alper. Breivik mi Elif Elmas mı?
Breivik net. Galatasaray'ın ihtiyacı Breivik'e var. Elif Elmas'a değil.
Musa şimdi Musa farklı gözükmek için Elif Elmas diyebilir. Evet Sir Musa Yıldız.
Ben Breivik
Musa abinin cevabını biliyorum o. Dieng diyecek.
yok.
<laughs>
Abi bu Dieng mevzusu da Selahattin abinin yayınında da denk gel. Abi Dieng niye benim üzerime kaldı? Dieng'i ben ne istemişliğim var. Bütün yayınlara da baksınlar. Eyüp Yıldız'ın algı çalışması çok önemli. Sanki Eyüp Yıldız ben Dieng'i istiyormuşum gibi davranıyor. Ya yok, Dieng'i istemişliğim de yok bu arada yani.
Bak Musa, fotoğraflarınızı çıkartalım.
Avşa'da çay içti dedi.
2 yıl önce Avşa'da nargile kafe işlettiniz Dieng'le.
Şimdi
Sezon başında Dursun Özbek'e hem de Florya'daki, pardon Kemerburgaz'daki şeyde bir özel briefing verdin Dursun Özbek'e, Erden Timur'a.
Nedir abi?
Daha da önemlisi, bunu ilk kez duyacaksınız. Sezon başında Ali Koç'a Dieng'i alması konusunda bir şey yaptı, sunum yaptı Musa Yıldız.
Oo.
Bunların hepsi elimde belgeli yani.
ben Breivik derdim ama Breivik dedikten sonra da altına da dipnot olarak şunu eleştirirdim yani. Yani bugün lafımızın arkasında duralım. Yarın Morutan'a yaptığımız hikayeyi Breivik'e yapmayalım. Cicaldau'ya yaptığımız durumu sanki biz istemiyormuş gibi davranmayalım. Biz orada yaptık ama Alper öyle diyorsun da yaptılar yani.
Abi şimdi şöyle söyleyeyim, Breivik farklı. Yani hem Cicaldau hem Morutan daha önce Avrupa tecrübesi olmayan ve lig kalitesi çok daha düşük bir ligde oynuyor. Breivik her ne kadar tamam eyvallah hani İskandinav bölgesinde şu bu ama Breivik Avrupa maçlarında da görüyor. Yani oyuncu bağırıyor. Ya gidecek Premier Lig'e, ilk 4 lige ya da Galatasaray hamle yapacak. Ha, illa Breivik olması zorunluluğu da yok.
O profilde bir oyuncuya mesela Galatasaray hamle yapabilir. Nordsjælland'ın 8 numarası şu anda bildiğim kadarıyla bonservisi yok.
Diomande.
O stoperi abi.
Yok, Diomande 8 numara.
8 10 numarası.
Stoperi Nagalo.
Ya Nagolo pardon. Sen 10 numarayı söyledim. Bir tane de 8 numarası var Benfica'da kiralık abi. Benfica aldı, tekrar Nordsjælland'da oynuyor. Doğru. Muhammed Diomande var. 10 numarada oynuyor. Serbest 8 numarası. Mesela o tarz profil bir oyuncuya da gidilebilir. O yüzden ben hani Morutan'da Çıkalı'da yapılan hatalar bu oyuncular da çok fazla olmaz. Oyuncu formayı alır zaten orada da. Oyuncu bakalım Türkiye Süper Ligi'ne gelir mi? Çünkü ben Emil Brev'in yerinde olsam ortalama çok net bir şekilde işte Serie A'da, La Liga'da, Bundesliga'da bir takımda çok net bir şekilde kendime şans bulabilirim.
Musa Yıldız, Orta Doğu'nun kralı denmiş. Musa.